Sen yaptığın her şeyi kızın için yaptın. Doğru mu yanlış mı diye düşünmedin. Ama kızın aynı zamanda evli. Neden yapıyorum bunu? Bunca şey olup bitti ama ben buraya nasıl bu kadar kolay gelebildim? Anne?
Madhu?
Anne neden bana söylemedin? Roma geri mi döndü?
Roma mı? Yok öyle bir şey. Kim söyledi bunu?
Baktım onun odasından çıktı. Anne? Her şey yolunda mı? Doğru söyle, bir şey mi saklıyorsun?
A, şey, bu ev o kadar çabuk dağılıyor ki sen de biliyorsun kızım. Odayı temizleyeyim demiştim. Döndüğünde Roma'dan bir ton azar işitmeyeyim diye.
Anne açık konuşsana. Neden lafı geveliyorsun?
Sen kendini yorma diye bağırıp duruyorsun ya bana. O yüzden kızım. Hadi gel yukarı gidelim.
Anne, ben seni yarın öğle yemeği için sabahtan ararım demiştim ama sonra buraya geldikten sonra çok tuhaf hissettim.
Hayır Madhu, o nasıl söz, neler diyorsun? Aklını mı kaçırdın? İyi ki buraya geldin canım. Gel hadi. Gel.
Anne, Malik ve ablam neredeler?
Anne, biliyorum sabah ben seni aradım ama şimdi <sighs> kendimi tuhaf hissettim. Ben, ben, anne en iyisi ben eve geri döneyim.
Neden şimdi böyle diyorsun Madhu? Arkey'i yemeğe davet etti kızım. Hadi gel bana yardım et. Madhu, bak. Malik şu anda burada değil çünkü burada olursa varlığının keyfimizi kaçıracağını düşündü.
Peki abla?
Sen her zaman olumsuz düşünmek zorunda mısın? Onun acil bir işi çıktı. Şu anda dışarıda, tamam mı? Alınma.
Anne, biz birbirimizi hep yanlış anladığımız için ayrı düştük ve artık görüşmüyoruz. Ama ben yine de onu görmeyi çok istiyorum. Onu gerçekten çok seviyorum ve yakında onu yine sımsıkı kucaklayacağım. Her şey yoluna girecek değil mi? Değil mi anne? Birçok kardeş ara sıra kavga eder. Ama insanın kalbi kırılacağına dişi kırılsın.
Artık kötü şeyler olmayacak. Madhu, bundan böyle sadece geleceğini düşün. Hadi, şimdi söyle bana. Aman Allah'ım, Arkey süperstar bizim evimize öğle yemeğine geliyor. Ne yemek hazırlasam acaba? Çin yemeği mi, İtalyan mı? Ama o yemekleri hiç bilmiyorum ki.
Hint yemeği. Nohutlu pilav.
Nohutlu pilav mı? Bu arada söyler misin? Sen bir anda bu öğle yemeği işini nereden çıkardın? Özel bir durum mu var?
<laughs> Hayır anne. Öyle özel bir nedeni yok. Öylesine.
Annenden neden utandığını bir anlayabilsem, sende bir şey var. O yüzden de benden çekiniyorsun. Çünkü annen sırrını öğrensin istemiyorsun, değil mi?
Anne, yemeği hazırlasak. Yoksa Arkey gelince aç kalacak. Hmm, gel. Lahana yapalım. Hem ablam çok seviyor. Hmm, hissediyorum. Öğle yemeğinde ablam da burada bizimle olacak. Yemekte hep birlikte olacağız. Hadi. Lahana nerede?
Madhu, biraz dikkat et kızım. Sabırlı ol, Arkey gelecek.
Evet. Gelir birazdan.
Anne telefonunu açmıyor.
Kızım belki çekimdedir çocuk. Çekimdeyken telefonu nasıl cevaplayabilir ki? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamamaktadır. Lütfen.
Telefonu kapalı, açmıyor. Bittu'yu arıyorum, o da açmıyor. Tedbirsizliğim bu kadar olur mu? Sabah özellikle arayacağım dedim. Yine unuttu.
O zaman sen de ev telefonundan ara.
Aradım anne. Dipali ile annem dışarıda. Arkey'de saatler önce çıkmış, hizmetli söyledi.
Madhu, otur. Sabırla bekle, elbet gelecek. Otur. Madhu, çocuğun mutlaka acil bir işi çıkmıştır. Bu kadar endişelenme. Olur böyle şeyler değil mi? Eğer benim için endişeleniyorsan sakın yapma. Ben Arkey'i ilk kez görmüyorum ki. Onunla daha önce kaç kez karşılaştık. Eğer yemekleri çok yaptık diye meraklanıyorsan yine rahat ol. En kötüsü hepsini biz yer bitiririz, tamam mı?
Hayır anne. Arkey'in gelmesini gerçekten çok istiyorum. Onun gerçekte nasıl biri olduğunu öğrenmeni çok istiyorum. Hakikaten o iyi bir insan. Kibirli süperstar Arkey'i değil de Rishab'ı tanımanı çok isterim anne. Sevdiğim adamı.
Madhu, ben gerçek Rishab'la tanıştım zaten kızım, biliyorum. O kibirli Arkey'den çok farklı biri. Ama bana böyle yarım yamalak konuşma lütfen, olur mu? Madhu, ben daha en başta anlamıştım zaten. Sen ona aşık oldun değil mi? Hem hepsi bu da değil. Sen nasıl ona aşık olduysan, o da aynı şekilde sana aşık oldu.
Harikasın anne. Harikasın. Onu daha ne kadar kandıracaksın? Küçükken onu tatlıyla kandırmak kolaydı, öyle değil mi? Peki şimdi tatlı yalanların aynı işi görüyor mu? Hı?
Trishna, sen ne dediğinin farkında mısın?
Anne bana engel olma. Madhu'yu hayal dünyasından çıkarmak şart oldu. Gerçekleri görmesi gerek artık. Bu arada Arkey bugün neden gelmedi biliyor musun? Çekimi ya da acil bir işi olduğu için değil. Buraya gelmek istemedi çünkü canı gelmek istemedi, o kadar.
Trishna, kızım senin neyin var, neler söylüyorsun, yapma.
Duymak istemediğiniz gerçekleri söylüyorum tabii.
Sana bir şey soracağım Madhu. Arkey bu evliliği kabul etti mi? Sen bir aptalsın. Gerçekten de koca bir aptalsın. Arkey seninle neden mi evlendi? Çünkü senden iyi bir intikam alabilirdi. Başka bir nedeni hiç olmadı. Artık hayal dünyasında yaşamayı bırak Madhu. Aklını başına al ve düşün. Mantıklı düşündüğün zaman bu ilişkinin gerçeğini çok net göreceksin. Senin sevgin ve ona olan aşkın hepimizin hayatını mahvetti. Bunu göreceksin.
Yeter. Malik'e söz verdin, ona hiçbir şey söylemeyeceksin.
Sen Arkey ile mükemmel bir evde yaşayıp dillere destan bir hayat sürerken Malik'i affetmediğin için annem bizi, Malik'le ikimizi bıraktı. Roma'nın yanında kalıyor.
Anne?
Evet Madhu, bir kez daha senin yüzünden kimsede huzur filan kalmadı. Hepimizi mahvettin Madhu. Hayatlarımız mahvoldu. Evimi aldın. Her şeyimi aldın. Nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun? Bu aileden gördüklerini ne çabuk unuttun. Bu evdeki mutluluğu yok eden sensin. Buna rağmen başka bir aileyle yeni bir hayat kurup sonra tekrar buraya gelecek cesareti bulabiliyorsun. Evet Madhu, sen, sen bizim mutluluğumuzu çaldın. Unutma bunu. Ve ben seni tüm kalbimle lanetliyorum. Asla mutlu olamayacaksın. Ne Arkey ile yaptığın evlilikte ne de başka bir şeyde. Asla mutlu olamayacaksın. Asla mutlu olamayacaksın.
Kızım, Madhu bekle, bekle.
Asla.
İçeri götür onu. Hadi bak şuradaki odaya. Madhu? Madhu neyin var kızım? Madhu? Rishabh. Madhu Rishabh nerede? Madhu? Ne oldu? Rishabh nerede?
Odasında olabilir anne.
Ne? Odasında ne işi var kızım? O bugün sizin eve gelmeyecek miydi?
Hayır anne. Gelmedi.
Ama buradan size gitmek için erken çıktı.
Anne?
Ne oldu?
Ben sandım ki bize gelmediğine göre eve dönmüştür. Aradım ama telefonu da kapalı. Bittu'yu aradım, o da kapalı anne.
Telefonu kapalı. Evde de olmadığına göre bu... Peki nereye gitti bu çocuk?
Bilmiyorum.
Bir dakika. Mangeş! Set yöneticilerini ara. Arkey nerede bir sor bakalım. Ona ulaşamıyoruz.
Tabii.
Madhu, sen de Bittu'yu bir daha ara hadi.
Bütün numaralarını aradım anne. O da bir türlü açmıyor.
Açmıyor demek. Dur bir de ben deneyeyim.
Bittu?
Yenge, özür dilerim.
Bittu, saatlerdir sana ulaşmaya çalışıyorum.
Toplantıdaydım, açamadım.
Tamam, önemli değil. Arkey nerede?
Evdedir herhalde.
Hayır Bittu evde değil.
Patronun nerede olduğunu ben de bilmiyorum.
Ne oldu? Ne? Bittu ne diyor kızım?
O da yerini bilmiyor. Arkey nerede?
Aman Allah'ım. Bittu bir şeyler öğrenebilmiş mi?
Hayır anne. O da arıyor. Ama Arkey'den hala haber alan yok.
Madhu, kızım ben korkmaya başladım. Yani umarım iyidir, kötü bir şey yoktur.
Seni tüm kalbimle lanetliyorum. Asla mutlu olamayacaksın. Ne Arkey'le yaptığın evlilikte ne de başka bir şeyde.
Polisi mi arasak acaba?
Sen karışma. Koca devlet bize ayrıcalık yapacak değil herhalde. İşin gücün saçmalamak zaten, başka bir şey yaptığın yok. Yaz bunları, not al.
Madhu kızım, ben iyice korkmaya başladım. Anlamadım. Birden nereye kaybolur gider bu çocuk? Öğlen sizin eve gelecek diye biliyordum ama bu... Sizin aranızda Arkey'den haberi olan var mı çocuklar? Son gördüğünüzde nasıldı? Birinize bir şey söylemiş miydi?
Hayır anne. Onunla kimse konuşmadı.
Daha sakin ol canım, sakin ol. Boşuna endişeleniyorsun. Oğlunu tanımıyormuş gibi konuşma. Genelde ne yaptığını kendi bile bilmeyen bir adam o. Kim bilir nerede kimlerle takıldı. Küçük bir çocuk değil ya, sakin ol sen, tamam mı?
Öyle deme. Ben Rishab'ımı tanırım. Gitmeyeceği yere gideceğim diye söz vermez o.
Haklısın anne. Ama bizimle hiç konuşmuyor ki nereye gittiğini bilelim.
Hayır. Onunla hiç konuşmadı. Bay Batı'ya da öyle. Bay Arkey ile hiç konuşmadı.
Efendim, Bay Arkey onlara dikkat etmemizi söylemişti de o yüzden.
Bakın, evin bu halinden kesinlikle hoşlanmıyorum. Bitu'yla da Arkey'le de kendim konuşacağım. Gidin buradan. Beni yalnız bırakın.
Gitmeden önce size son kez rapor vermek istiyorum efendim. Bayan Dipali Bay Arkey ile çıkmadan önce konuştu. Sonra da Bay Arkey çıkıp gitti.
Ne? Anne, evet konuştuk ama ciddi bir şey değildi. Yani anne ben sadece ben Arkey'e ilacını verdim o kadar.
Elinde ne bardak ne de ilaç vardı efendim. Saat ikide Dipali Bay Arkey'in odasına girdi. Saat iki yirmi beşte Dipali hala Bay Arkey'in odasındaydı. Bay Arkey odada mıydı ondan emin değilim.
Arkey nerede? Ne konuştuğunu söyler misin?
Efendim? Kendine gel, benimle ne biçim konuşuyorsun?
Sana sadece bir soru sordum. Arkey nerede?
Nerede olduğunu ben de bilmiyorum.
Ama biliyor olman gerek. En son sen konuşmuşsun ve şu anda evde olmadığına göre
Bak Madhu. Öncelikle ben Arkey'e özel bir şey söylemedim. Ayrıca özel bir şey söylemiş olsam bile sen Arkey'i hala tanıyamadın mı? Başkalarının sözüne göre hareket eder mi sence?
bana masal anlatma. Ona ulaşmanın başka yolları da var ama. Eğer Arkey'in bir şekilde senin yüzünden üzüldüğünü öğrenirsem seni pişman ederim. Saat ikide onun odasında ne işin vardı söyler misin? Neden kendi odanda değildin? Bunu unutma.
Ben annemin evine gidiyorum. Seni de öğle yemeğini oraya bekliyoruz. Gelirsin değil mi? Beni üzmezsin değil mi?
Git buradan hemen.
Gidiyorum. Ama gitmeden önce soruma bir cevap almak isterdim. Madhu sana nasıl hitap ediyor?
Şiiri bin sekiz diye. Suvarnam Mangalam Çanakya Şarmacı.
Arkey, ben dalga geçmiyorum. Hadi söyle. Madhu sana ne diyor? Arkey mi diyor? Süperstar Arkey. Her şeye sahip bir adam. Bütün dünya ona deli oluyor. Etrafında dönüyor. Resmen pervane oluyor.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Söylüyorum işte. Şu anda her şeyin var. Para, şöhret. Bunlara rağmen sahip olamadığın tek şey nedir? Evet. Sevgi. Hayatında sevgi yok, öyle değil mi Arkey? Sevdiğin herkes seni bırakıp gitti. Sevgi seni sevmiyor Arkey. Senden nefret ediyor. Babanı sevmiştin ama seni terk etti. Anneni sevmiştin. O da gitti.
Dipali çık. Git. Odamı hemen terk etmeni istiyorum.
Dipali. Dipali'yi de sevmiştin. Beni çok sevdin, öyle değil mi? Ama ben de sana geri dönemezdim. Arkey, beni hayatına yeniden alman için yalvaracak değilim. Bunu, bunu sakın aklından bile geçirme. Hı. Tek istediğim bir gerçeğin farkına varman. Hayatında sevgiye asla yer olmayacak. Bunu ne zamana kadar kovalayacaksın? Kabul et, mükemmel bir dünyada değiliz. Kimi her şeye sahip olabilir. Ama sevgiye olamaz.
Üstelik o insan Arkey bile olsa. Bir düşün. Senin sahip oldukların diğer herkesin hayali. Onca para, şan şöhret, saygınlık. Ama sahip olamadığın o tek şeye başkaları çok rahat sahip oluyor. Sevgiye. O sahte karına gelince o da zaten seni...
Madhu hakkında tek bir kelime bile etme sakın.
Arkey, sakin ol. Aslında onu takdir ediyorum. O sana aşık olmaya başladı değil mi? İçten ve gerçek bir aşk.
Sen ne zaman böyle karşımda olsan kalbim hızla çarpmaya başlıyor. Tuhaf bir şey oluyor bana.
Ve şundan da adım gibi eminim Arkey. Sen de ona delicesine aşık oldun. Ama ne fayda değil mi? Çünkü o Arkey'i seviyor. Süperstar Arkey'i, o havalı Arkey'i. Daha önce belki rüyasında bile görmediği şeyler gözünün önünde. Bunları ona sen verdin. O da bu yüzden seni Arkey'i çok seviyor.
Anneannemin çok sevdiğim bir sözü vardı. Hırsız her gördüğünü hırsız sanırmış. O çok akıllı bir kadındı. Ve bu sözünü gerçekten çok severim. Kişi kendi gibi bilirmiş herkesi. Madhu. Madhu Arkey'in ününe aşık oldu, öyle mi? O beni sadece para ve lüks için seviyor. Vurulduğum zaman mabede bu yüzden yalın ayak koştu. Bana kanını verdi, hayata döndürdü. Ama beni lüks ve para için seviyor, öyle mi?